Lübnan. Eserin tüm yayın hakkı yayın evine birinci baskı yayın evinin yan sözü ne? Ha, ön sözü, yayın evinin ön sözü. Abdülrezzak İbni, hemen şuradan değiştirelim. İbni Nasları tahkik eden hadisleri tahricin 14 cüz 14 cüz. Abdülrezzak tefsiri.
Kaz, Abdüle, Abdüle, A bölünmüş düğme, Abdü, Alt F4.
Şunu kapatalım.
Windows M, masaüstü, Abdülvahid Metin Külliyatı.
Abdülvahid Metin Külliyatı.
Acar Ersever, Abdurrahman El-Humeyiz.
Abdurrahman El
Ve çevresel yatırım programları çerçevesinde hocamızın girişimleriyle üniversiteye engelliler için iyileştirici epeyce yardım alındı.
Kütüphanemizi açıyorum.
Siva, Enter, Siva, A, Abdurrahman, Abdül, Abdülmelik B. Muhammed, Ac, Tonyoku, Adalet, Adil Maviş, Adri, A, Acar
Yok şey bir tara diyorum.
Tarayalım.
Ersever
Onu bırak,
Kitabımız
üçgen, A,
kapat.
hazır mı?
Ha, bunun içinde ne var bir de?
S, E,
Bunun içinde 10.000'i geçkin kitap yükledik içine. Kütüphanemiz hazır. Yüklü kitaplarımız var. İlahiyat kütüphanelerimiz ve Türkçenin 100 temel eser dahil bütün kitapları bir görme engelli okuyabilecek.
Nasıl görme engelli bunu nasıl kullanacak?
Eğitimini aldıktan sonra bilgisayar eğitimi biliyorsa eğitim yani kullanır. Bilmiyorsa Sivas'ta eğitim verebiliyoruz. Bu kursları açtık. Üniversitemiz içinde belediyemize, halk eğitimimize bu kursları açıp istedikleri gibi yararlanması sağlanabilir.
Görme
Onun izniyle ve hoşnut olduğu günahkar dedik. Hemen şuradan değiştirelim. Şefaat etmezi er. El Enbiya 21.
Suresi. Tamam. İlave edeceğim bir şey var mı Selman Hocam?
Bununla görme engelliler kabartma kural. Allah hanım nerede kaldın diye kızdı, onu aç.
Hülya Hanım'a benden söyle, ben sana izin kağıdı veririm.
Dedim birazdan gelirim, sen birazdan dediysen 6'yı bulursun diyor bana.
TANAP Sosyal ve Çevresel Yatırım Programları çerçevesinde üniversitemize hediye edilmiş olan görme engellilere ait bilgisayarın bugün hocam tarafından kütüphaneye sunumunu gerçekleştireceğiz.
Hocam bu bilgisayar metni açıyor, okuyor. Değil mi? Devam et hocam. Ne yapıyor bu bilgisayar?
Hocam bu bilgisayarda aslında 2-3 özellik birden var. Bir, kendi içinde JAWS dediğimiz ekran okuyucu bir sistem var. Bilgisayarda görenler ne yapıyorsa biz de aynı %100'ünü görme engelli gelip bu bilgisayarda web tasarımı bile yapar, her şeyi yapabiliyor. Klavyesini kullanıp Q ve F hangisi isterse F klavye gibi kullanıyor. İkincisi,
Böyle bir bilgisayarı bize, fakültemize kazandırdıkları için çok teşekkür ediyorum. Daha önce de zaten görme engelliler için bir Kur'an-ı Kerim kütüphanemize hediye edilmişti. Böyle görme engelli öğrencilerimiz veyahut da dışarıdan herhangi birisi geldiği zaman ilahiyat alanıyla ilgili herhangi bir konuda araştırma yapmak istediği zaman rahatlıkla istifade edebileceği bir bilgisayar ve okuyabileceği Kur'an-ı Kerim var fakültemizde. Bu iki değerli çalışmanın, iki değerli bilgisayar ve Kur'an-ı Kerim'in fakültemize kazandırılmasından dolayı tekrar rektörümüz Profesör Doktor Alim Yıldız hocamıza ve Profesör Doktor Recep Toparlı hocamıza çok çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum.
TANAP tarafından üniversitemize verilen bilgisayarlar vardı. Görme engelli arkadaşlarımızın kullanabileceği bu bilgisayarlardan bir tanesi merkezi kütüphaneye konuldu. Selman Hocam da şimdi nasıl çalıştırılacağı hakkında bize bilgi verdi. Görme engelli arkadaşlarımız bunlardan yararlanabilecekler. Ben TANAP'a teşekkür ediyorum, Selman Hocama teşekkür ediyorum, Recep Hocama teşekkür ediyorum. Çünkü Recep Hocam CENGEL birimi içerisinde engellilere yönelik bu tür faaliyetler yapıyor. Biraz sonra bir diğer bilgisayarı da İlahiyat Fakültesi kütüphanesine vereceğiz. Böylece görme engelli öğrencilerimiz yahut dışarıdan gelip kullanmak isteyenler bu bilgisayarlarımızı kullanarak bilgiye çok daha rahat ulaşabilecekler. Yine bunun dışında eğer bilgisayarla ilgili eğitim almak isteyen görme engelliler varsa onlara da kurs verebilecek durumdayız. Ben teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Gamze Hanım arıyor.
Bedrettin Hoca söyle.
Tamam olur ben.